Bursa'da nostalji rüzgarı bu kez Nilüfer'de esti. Özlemle anılan seksenler doksanlar dönemleri Nostalji Festivali ile günümüze taşındı.
Valla seksenler ve doksanlar deyince samimiyet geliyor ilk olarak aklımıza. Saflık geliyor. Çocuksu duyguların ağır bastığı şeyler geliyor.
bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Dolayısıyla seksenler doksanları yaşadık. Çok güzel yıllardı. Her şey güzeldi. Her şey pırıl pırıldı. Hasret kaldık tabii. O günlere hasret kaldık.
Nerede o eski günler diyerek geçmişe özlem duyanlar dönemin giysileri, müzikleri, sokak lezzetleri ve daha birçok aktiviteyle adeta zamanda yolculuğa çıktı.
Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu, mutlu günler vaat ediyor.
Harika çalışılmış ve bugün rekor kırıldı. Bu sıcak havada efsane bir e, seyirci vardı. Çok eğlendik. Nostaljiyle hep birlikte e, Akbil yerine Rakbil bastık.
Doğarken ağladı insan, bu sana sönmesin.